Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bildiğiniz üzere Tolga'nın getirmiş olduğu şöyle bir cihazımız var. O kadar çok işe yarıyor ki anlatamam. Bir aracımız var, Jetta. Genel kontrol için gelmiş. Araç sahibi aracını yeni almış. Ne zaman aldın abi?
3 hafta oldu.
3 hafta önce almış. Daha öncesinde 1.3 bir araç kullandığı için hani çekişini çok da iyi mi kötü mü kestirememiş. Fakat arıza lambası yakmaya başlamış araç. Arıza lambası yakmasına istinaden de biz cihaza bağlıyoruz. Cihaz nerede? Çıkardınız mı? Cihazda turbo basıncı düşük, yani şarj basıncı düşük arızası görüyoruz. Ve buna istinaden de biz abiye, biz direkt kendimiz diyoruz ki, doğru mu abi? İşte ağır kullanmışlardır, turbo kurumlanmıştır, artık basamıyordur falandır filandır.
Doğru.
Normal klasik tamirci kelimeleri. <laughs> Arıza şu mu? Arızamız bu. Turbo diyorum ama şarj basınç ayarı ayar sınırının altına inildi demek. Yani turbo şarj basıncı düşük, artı herhangi bir hava sesi yok. Şu anda oradan bir duman geliyor. Oraya geçeceğim. Biz de ne yaptık? Araçla teste gidiyoruz. Arızayı sürekli veriyor ve herhangi bir hava sesi gelmiyor. Normalde bir hortum patlasa böyle puf diye o sesi duyarsınız, hava sesini. Bunda o şekilde çok bariz bir hava sesi gelmiyor. Özellikle böyle kulağınızı vermeniz gerekiyor ki duyabilirsiniz. Biz de ne yaptık? Bağladık cihazı. Şuradan verdik dumanı. Dumanı verince de şuradan radyatörün arasından tam ayağının bağlı olduğu noktadan intercooler radyatörünün kırık olduğunu tespit etmiş olduk. Hep ne diyoruz? Takım çalışıyor, el övünüyor. Evet, bununla alakalı daha önce de videolar attım. Fakat turbo basıncı ölçtüğümüz bir video yoktu zannedersem. Bundan dolayı olmayanlar için şöyle söyleyeyim. Bursa'da bir takipçim bana kendisi yazdı. Bu cihazların üretimine başladıklarını söylediler. Yani bu cihazları bulmak çok da zor değil. Var, satılıyor ve bulabileceksiniz. İnanın bana can kurtarıyor. Şimdi senaryo şu olacaktı. Biz turboyu sökecektik. Turbocuya gönderecektik. Turbo bunda herhangi bir şey, turbocu herhangi bir şey yok demeyecekti. Ne yapacaktık biz? Turboyu geri toplayacağız. Yola çıkacağız. Hayda, arızamız aynı şekilde devam edecekti. Yani bunu ben de yaşayabilirim. Herhangi bir başka birisi de yaşayabilir. Yani böyle şeyler yaşamamak adına ne yapıyoruz? Emin olmak için. Bakın herhangi bir basıncı yükselmiyor. Şuradan boğaz kelebeğinin oradan açtık. Oraya verdik malzemeyi. Hatta alalım. Şöyle indirelim.
Ve neyse halımız çıksın falımız dedik. Falımız çıktı. Kurum da çok fazla kurum var. Olmazsa onu da temizleyeceğiz. Bu şekilde kullanmak. Yani görüyorsunuz şu kurumu. Bu hortumun içindeki kurum bu şekildeyse manifolddaki kurum nasıldır tahmin edemiyorum bile. Diyeceksiniz ki pekala bu kurum neden oluşmuş? Normal mi? Kurum normal değil arkadaşlar. Kurum da aynı şekilde oradaki intercooler. Yani hava soğutma radyatörü patlak olduğu için, turbo tam olarak basamadığı için, sürekli EGR devreye girdiği için orada kurum biriktiriyor. Kurum yapıyor ve bundan dolayı da işte EGR'yi de tıkıyor. Mecburen EGR'yi de sökeceğiz. Radyatörünü de değiştireceğiz ve bu aracın radyatörünü söktüğümüzde nereden kırılmış, nasıl bir kırık, tamir edilebilir mi, edilemez mi? Herhalde sökeceğiz değil mi?
Öyle görünüyor.
Öyle gözüküyor, sökeceğiz. Bunlardan da size bahsetmeye çalışacağım. Fakat bu test videosunu ayrı bir şekilde büyük ihtimal paylaşırım. Söylediğim gibi şu borunun içine tekrar bir bakalım. Işığı ne yaptık? Elimizde şurada iki tane ışık var. Bir tanesini göremiyoruz. Yani öyle yeri geliyor ki can kurtarıyor gerçekten. Tolga'ya tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bu arada Tolga da Antalya'da. Şu anda herhalde hala uyuyor. Erken saat. Yorgun, yol yorgun arkadaş. Geldiğinde onunla da bir video yapacağız gibi gözüküyor. Yapmamız lazım. Onun da YouTube kanalı var arkadaşlar. O videoda bundan da bahsedeceğim ve o videonun linkinde Tolga'nın da YouTube kanalını paylaşacağız ki güzel, gerçekten böyle nokta atışı bilgiler paylaşıyor. Hep birlikte faydalanacağız Allah'ın izniyle. Neyse, bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Umarım birilerine ışık olmuştur. Yani tam emin olmadan turbo basıncı kaçağı, tam emin olmadan direkt turbo dememek gerekiyormuş. Bunu ben kendim şahsen bir kere daha şahit olmuşken sizlerle de paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tamirhane kanalı Arslan Usta. Hoşça kalın.